Avrupa mevsim ortalamalarının oldukça altındaki soğuk ve yoğun karla mücadele ediyor. Öncelikle Balkanları etkisi altına alan soğuklarda yer yer sıcaklıklar eksi yirmi dereceye kadar geriledi ve çok sayıda can kaybına da sebep oldu. Son bir haftada buna bağlı ölümlerin sayısı yetmişi geçti. Yoğun kar yağışı sonucu yollar kapandı, birçok bölgede ulaşım önemli ölçüde aksadı. Ayrıca enerji sorunu da baş gösterdi. Bulgaristan'da elektrik ve gaz tüketimi son yirmi yılın en üst seviyesine yükseldi. Soğuklardan en çok etkilenenlerin başında evsizlerin yanı sıra zor şartlarda hayatta kalmaya çalışan göçmenler de bulunuyor. Adriyatik kıyılarının yaz tatilinde en çok tercih edilen yerlerinden biri olan Dubrovnik'te de yıllar sonra sert kış hüküm sürüyor. Kar altındaki palmiyeler ilginç görüntüler ortaya koyuyor. Balkanlar ve Doğu Avrupa'nın ardından soğuk hava dalgası Orta ve Batı Avrupa'da da giderek etkisini arttırıyor. Londra'da birçok uçak seferi iptal edilirken Fransa'da çıkan fırtına sonucunda yaklaşık üç yüz otuz bin konuta da bir süre elektrik verilemedi. Bu ülkede hafta sonu yer yer eksi on derecelerin görülmesi bekleniyor.